Merhaba çocuklar.
Eyvallah.
Şeytanınız bol olsun.
Rıfkı! Nerede kaldı bizim çaylar?
Ne bağırıyorsun şişman? Günün birinde bağırmaktan patlayacaksın.
Aa, Rıfkı, bugünlerde sen üşüttün galiba. Oğlum senden çay istiyoruz, ayran getiriyorsun. Aşık mısın yoksa?
Aşık tabii ya. Bacımız olsun, gül için cayır cayır yanıyor. Yandığı kokusundan belli değil mi ha?
Gülü bir de ağzına alırsan, dilini haşlar kulaklarına küpe diye takarım. Manyaklar! Asıl üşütük sizsiniz. Ayran istiyorsunuz, çay getirince bozuluyorsunuz. Bundan sonra her istediğinizi kağıda yazdırıp imzalatacağım. İçin lan gazozlarınızı.
Rıfkı abi! Bir dakika gelir misin Rıfkı abi? Ablam seni sokağın başında bekliyor. Acele gelsin dedi.
Acele gideyim.
Rıfkı bir gün bu aşk yüzünden yanıp benim gibi Mars'a dönmezse yuh olsun.
Hakikaten yuh olsun. Nasılsın Gül?
Ev buldun mu Rıfkı?
Bulamadım Gül.
Hani bir haftaya kadar bulurum demiştin? Peki, diyelim ki evlendik. Nerede oturacağız? Sokakta mı, ormanda mı yoksa parkta mı?
Sizde oturalım.
Ne yani, iç güveysi mi olacaksın?
Güvey olduktan sonra bunun içi de bir, dışı da bir.
Bunu kafana sok, annem seni iç güveysi almaz.
Baban alır.
Babam hiç almaz. Bak Rıfkı, ben kendi evim olsun istiyorum. Tek bir odaya bile razıyım.
Sen razısın ama kiralar razı değil.
Sana 10 gün müsaade Rıfkı. Ya ev bulursun ya da bu evlilik yatar. Ev bulmadan da beni arama. Hadi hoşça kal.
Ev bulamazsak karı kaçacak.
Aylık 100.000 lira. Bir senelik peşin alırım. 500.000 de depozit. Şu anda vereceğim para 1.700.000.
Kardeşim sen yanlış anladın galiba. Ben ev satın almayacağım. Kiralık arıyorum.
Biz ne yapıyoruz? Evi kiraya veriyoruz. Ver 1.700.000, eve gir.
Hemen giremem. Sen evi boş tut. Ben 20 sene sonra gelir bu evi tutarım.
Sen delisin galiba.
O da yakın. Senin gibi bir iki ev sahibiyle daha konuşursam deli değil zır deli olurum.
İşine gelirse kardeşim, benim evimin kirası 250 bin lira.
İyi, kira makul. Yalnız ben evin bir yerini merak ettim, göremedim. Ahır mağır gibi bir yer yok mu?
Yoksa bu güzelim evde hayvan beslemeyi mi düşünüyorsun?
<laughs> Yo, öyle bir şey düşünmüyorum. Merak ettiğim bu evi bu fiyata tutan inek nerede yatacak?
Allah Allah!
Kirası ne kadar?
50.000.
Ben garibanım, 30'a versen olmaz mı? Evleneceğim, yuva kuracağım be abla.
Peki, seni sevdim. Temiz birine benziyorsun. 30'a verdim gitti.
Yek dakika, yek dakika, one minute, one minute. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Mesken kiralık, ben vermek günlüğüne 60 bin. Bir aylık peşin, 1.800.000 buyurun. İsterseniz dolar.
Ama acı fışfış, bu evin ahırı yok, sen nerede yatacaksın?
Yok mahsur, ben her yerde yatar.
Kusura bakma oğlum. Ben hacıya verdim.
Ama bana söz vermiştin.
Para, her sözü yer oğlum.
Afiyet olsun. Lan hacı, memlekette kiralık ev bırakmadınız be. Ben de gidip Arabistan'da kiralık ev arayayım.
Ben böyle kılıksız adama ev vermem. Hadi bas bakalım.
Ulan sen kendi kılığına bak be. Hayret! İlk defa böyle bir ev sahibi gördüm. Evini adama değil de elbiseye göre veriyor. <laughs> Hey Allah'ım ya!
Buyurun. Buyurun.
Boş ev arıyorum.
Tam yerine geldin. Kıyamet kadar boş ev var. Mesela deniz kıyısında ikinci kat. Akşam mehtabı seyredersin, balkonunda rakı içersin. Kirası da herkeseye uygun. Peşini yok, depoziti yok.
Aman ne kadar güzel.
Aylık 1,5 milyon liracık.
O evin balkonunda içilmez, ancak içine edilir. Daha ucuzu yok mu?
Var ama denizden çok uzak.
Olsun.
Aylık 300 bin lira.
Yahu sen beni çıldırtacak mısın? Daha ucuzu yok mu? Ucuz arıyorum, ucuz.
Var. Aylık 25 bin lira.
Ha, çok güzel. Nerede bu?
Siirt'te.
Tuttum. Nerede demiştin?
Siirt'te.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne Siirt ulan? He? Burada evleri bırakıp Siirt'e mi gideceğiz şimdi? He? Öldüreyim ulan seni!